Merhaba. Aşı nereye yapılır? Önce onu sizlere anlatayım. Görüldüğü gibi ağacımızın kolları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bir de bura kesilmiş 9 tane kolu var. Bunu şimdi 2, 3 tane koluna yapsak 6 tane kolda yara açmış olacağız. Yaptığımız aşı hem bunun için bunları kaynamak için uğraştık, kapatmak için yaraları, hem de aşıyı tutmak için. O yüzden biz ne yapıyoruz? Burayı iptal ediyoruz arkadaşlar. Burayı kesmeden önce bu altlarına sağlı sollu iki tane çentik attık. O çentikleri niye attık onu söyleyeyim. Buradan suyu tahliye etsin, ağlama yukarı yapmasın diye buralara çentik attık. Şimdi motorlu testereyle kestiğimiz yüzeyi perdahlıyoruz. Yani perdahlama, buradaki ölü dokuyu bıçağımızla temizliyoruz. Daha açıkçası böyle. Şimdi burayı temizledik arkadaşlar. Buraya iki böyle, iki böyle kalem takacağız. Burası biraz düzgün değil. Düzgün yerlerine gelecek şekilde kalemlerimizi takacağız. Şimdi kalemlerimiz 1 2 göz. Buradan boyunu gözün tepesini aldık. Burayı testereyle kestik, açtık. Böyle karşıdan bıçağı taktığımızda daha rahat kalemimizi açabiliyoruz. Bu şekilde kalemlerimizi kenarlarını alıyoruz. Şimdi önce bir yaralı yeri bulalım. Düzgün bir yeri. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Çünkü bir tarafında yara var. Orayı kurtarmamız lazım. Böyle tek çizik atarak kenarlar sağlı sollu. Kamamızla kabuğumuzu kaldırıyoruz. Daha sonra ıskapila ile altını temizliyoruz. Şimdi diğer taraftan ustamız gösterecek. Bu taraftan niye göstermiyor? Güneş arkasına aldı. Görüntümüz daha net çıksın diye. Görüldüğü gibi kalemimiz çok sağlam bir şekilde oraya oturdu. İkinci kalemimizi yine aynı bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Şimdi bu tarafa bunun burayı çiziyoruz yine. Düzgün yeri. Ölçümüzü aldık tekrardan. Bu şekilde kamamızla kaldırıyoruz.
Kalemimizi tutuyoruz. Iskaplamızda tepesinden çakıyoruz. Görüldüğü gibi kalemimiz oturdu arkadaşlar. Bu zaten kabuk düşecek. Sadece kalem olarak kallısı oluşarak kapatacak. Burada da rakım 1100 falan. Karaman Pınarbaşı köyü. 1000 adet aşılı diye alınmış fakat hepsi aşısız çıkmış bunların. O yüzden de bahçe sahibi görüştük ve bizden aşılamamızı rica etti. Biz de MS Tarım olarak ekibimize gelip burayı aşılıyoruz. Yine kabuğumuzu kaldırdık.
Adam ne konuştu ya?
Şimdi dördüncü kalemimizi takıyoruz. Şimdi bir çizik de buraya atacağız. Şöyle çiziğimizi attık. Ölçümüzü simetrik olarak tam çizdik aldık arkadaşlar. Kamamızda kabuğumuzu açtık. Ömer, oradan bir büyük poşet getirebilir mi?
Efendim?
Poşet büyük.
En büyük mü?
He, en büyük küçüğü. Böyle görüldüğü gibi kalemlerimizi çekseniz çıkmaz. Bunu da strecimize sarıyoruz şu anda. Sardıktan sonra torbamızı takacağız. Takalım torbamızı. O küçük geldi bana. Değil mi? Küçük geldi. Küçük geldi. Bizim sonu Şimdi torbamızı taktık. İpimizi bağlayalım. Toprak alalım bir de. Şimdi poşetlerimizin içten dışa doğru böyle taliye delikler açıyoruz. Burada da yağmur yağdığı zaman su birikmesin. Dolduralım toprağını. Toprağımız arkadaşlar çamur şeklinde olmayacak. Kuru, nemli. O kadar şey olmaz da ama çamur olmasın toprağınız. Bir de geçirgen toprak olsun. Kirli toprak olmasın. Çünkü kirli toprak olduğu zaman burada yağmur yaş olduğunda beton gibi kalıyor. Şimdi toprağımız yeterli. Bir de bunun üzerine sıvı aşı ve budama macunu süreceğim. Macunumuzu da kalemlerimizin tepesine sürüyoruz. Ve bu şekilde aşımızı tamamlamış oluruz arkadaşlar. 2-3 güne bir bu açtığımız kanalları bıçak yardımıyla temizleyeceğiz. Çünkü orada tıkanıyor. Ondan sonra da tıkandığında su yukarı basıyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.